Oğlum bir şey soracağım sana. Bu videoya kaç like atsınlar?
Üç bin. Üç bin var.
üç bin. üç bin atarlar mı sence?
Atarlar. Hey hey! Orada dur!
Lan Mehmet, Mehmet, ooo!
Orada dur!
Hey bir dakika, hala kanalıma abone değilsen abone ol ve yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet. Videoyu da like atmadıysan ve yorum da atmadıysan yorum da at ve dediklerimin her şeyini yaptıysan, yani gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin. Oh vallahi çok yoruldum. Baba bir şey diyeceğim size. Size büyük bir sürprizim var baba.
Efendim oğlum.
Size büyük bir sürprizim var. Bakayım gözünüzü kapayın bakayım. Gözünüzü kapayın. Gelin şimdi.
Kapıyoruz oğlum. Sen de kapa çocuğum.
Abi valla vallahi çok beğenecekler bu sürprizi ha. Gelin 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 bakayım buraya doğru. Açın şimdi bakın ne varmış burada.
Oğlum.
Aa!
Ya serinleyeceğiz baba.
İyi ki bizi buraya getirdin oğlum. Şu an yaz ayında serinleyeceğiz.
Hadi atlayalım. bir, iki, üç. Atla bakayım. Oo.
O.
Oh yüzelim.
Yüzün çocuklar.
Boğuluyorum.
Aa Mehmet Mehmet baba Mehmet.
Boğulma, boğulma.
Kaldır kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Çıkar çıkar.
Kaldır Mehmet, ne yapıyorsun oğlum? Donla girmişim bir de. Allah'ım yarabbim Mehmet, sana mayo almamız lazım ya. Geç şuraya.
Boğulacaksın oğlum.
Geç sen burada dur Mehmet. Sen kıyı tarafta yüz. Gel baba.
Ah.
Beraber şey yapalım böyle. Neydi onun adı? Ee, gemide ucunlu oluyordu, oluyordu yani. Titanic yapalım. Gel baba, öne geç bakayım. Aç şu kollarını.
Ben niye öne geçiyorum? Açtım kollarımı. Geç arkama.
Ee, geç, geçtim. Dı dı dı. <laughs> Neyse. Ee, şimdi de, baba biraz daha yüzelim, ondan sonra eve gidelim. Bizim bir Mehmet'le işimiz var. Hiç sorma, tamam mı?
Tamam oğlum. Tamam oğlum.
Ya Mehmet gel buraya. Baba sen azıcık yüz orada. Mehmet. Ya oğlum. Bak.
Efendim.
Bak oğlum.
Efendim.
Biz şimdi şey yapacağız. E, sigara kaçakçılığına başlayacağız beraber. Baba oğul böyle efsane para kazanacağız, tamam mı? Bak senin o ağzındaki tükürüğü yerim ha.
Bende on yedi tane var. on yedi tane var bende.
Nereden buldun lan sigarayı?
Polisten çal. Polisten çaldım.
Oğlum ne yapıyorsun, bizi içeri mi attırmaya çalışıyorsun oğlum ya?
Polisten çaldım. Polisten çaldım. Şaka, polisten çaldım. Polisten.
Ha tamam, bak onu sakın gizle, onu da satarız ha, of. İyi mi peki markası?
İyi iyi.
Ha tamam o zaman.
İstersen al bak.
Tamam, ben biz bu dedeye eve gönderelim, seni dedenin bir eve gönderelim, tamam mı? Of bu ne lan böyle çok uzun.
Tamam.
Bir, bir dedeni eve gönderelim oğlum. Ondan sonra bakarız başımızın çaresine, tamam mı? Hadi gel. Şimdi baba.
Efendim oğlum.
E baba sen bir eve git, kurulan bizim bir işimiz var, tamam mı? Sonra yine geliriz biz buraya. Gel oğlum gel. Valla valla oğlum tam da annen iyi zamanda tatile gitti ha.
Tamam oğlum, ben gidiyorum.
Valla iyi zaman geçireceğiz.
Aynen.
Gel gel gel, o da tatilde hazır. Bizi gel bir işe başlayalım böyle. Yakında bir kaçakçılığı falan da yaparız oğlum. Gel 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 gel. Şu gidelim de deden duymasın bak ha, sakın. Sakın söylemek yok, söz mü?
Tamam, gizlice gidelim, polis dolanıyor.
Ulan polis abi. Polisten mi çaldın lan? Allah Allah.
Hı hı.
Dede neredesin? Dede gel buraya.
Evimdeyim oğlum.
Ha evde misin?
Buradayım.
Tamam gel biz de e, kendi evimize gidelim. Oğlum bizim ev neredeydi ya?
Aynen ya.
Ha burada burada var. Gel gel tamam. Baba sen burada dur, biz bir kıyafetlerimizi alalım. Oğlum gel. Kıyafetlerimizi alalım biz gidelim ondan sonra, olur mu?
Alın giyinin çocuklar, üşümeyin.
Aynen gidelim oğlum. Çünkü kimsenin bizi görmemesi lazım, tamam mı?
Tamam.
Gel yavrum gel gel hadi gidelim biz eve. Gel, eve gidelim diyorum gel. Şimdi bak nereye gideceğiz biliyor musun? Akşam olmadan şu çöle gidip şu çölde ölü bitki toplayacağız.
Nereye?
Sigara tütünü yapmak için. Onlardan çok güzel tütün çıkıyor ya, tamam mı?
Tamam. Ha bak bir tane var.
Nerede?
Hemen.
Nerede?
Aldım.
Ha, alalım topla oğlum topla topla. Uf, vallahi da bu çocuğu kullanarak iyi iş yapacağız ya. Vallahi iyi çalıştırıyorum. Hazır hazır karımda yokken. Oh vallahi olsaydı şimdi dırdır ederdi. Niye böyle yaptın? Niye şöyle yapıyorsun? Niye benim oğlumu çalıştırıyorsun diye böyle kafamın etini yerde. Vallahi çok güzel oldu ha. <laughs> Oho, zengin olacağız. Abi karanlık olmadan da eve gitmemiz lazım. Bak şu tavşanlardan toplayalım da tavşanları satarız. Tavşan amma para ediyor. Of. Bir dakika abi görmememiz lazım.
Bende yirmi üç tane var on sigara.
Ha efendim oğlum yirmi üç tane mi var? Bir dakika azıcık yemek yerim. Oğlum bak şimdi eve gitmemiz lazım, tamam mı?
Hı. Tamam.
Ondan sonra sabah olsun tekrardan geliriz buraya. Yoksa zombiler bizi ne yapar? Istırır değil mi?
Aynen.
Hadi gel oğlum gidiyoruz. La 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 la. Evet bakalım. Ee, oğlum bir şey soracağım sana. Bu videoya kaç like atsınlar?
üç bin. üç bin var.
üç bin. üç bin atarlar mı sence?
Atarla.
Ha tamam bak Enderman var oğlum, bak dikkat et bunlara bak. Vallahi yerler bunlar bize ha. Aa polis hala dolaşıyor burada. Nasılsınız polis bey? İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, biz burada geliyorduk da bizim bir işimiz vardı.
Biz de.
Mehmet sakın söyleme, sus. Tamam. Ha.
Tamam.
Bizim işimiz vardı. Allah Allah tamam polis bey biz gidiyoruz yani. Siz burada işinizi yapın. Vallahi koskocaman silah var ha. Bak gel buraya gel gel. Dede ne yapıyor acaba? Aa baba ne yapıyorsun burada sen?
Dolaşıyordum çocuklar, televizyon falan izliyordum. Yakında alacağım bir televizyonun yerine koyayım diyorum.
Aa, ha tamam. Vallahi Mehmet iyice iyice deden sıyırmış ha kafadan.
Aynen.
Televizyon olmayan evde televizyon izliyorum diyorum. Ne yapıyor bu anlamadım ha. Baba!
Efendim çocuğum.
Sen gel gel bak sen burada kapı eşiğinde yat. Şimdi sıcaklarsın sıcaklarsın. Sonra şey yapma, tamam mı?
Aynen.
Bak düşündüğünden söylüyoruz sizi.
Tamam ben dışarılardayım.
Tamam sen orada bir yerde yat hadi dışarı.
Tamam çocuklar.
Sen içeri girme. Gel oğlum gel şimdi kokar mokar deden. O yüzden uğraşamaz hadi uyuyalım. Şşş.
Şşş. Ah, vallahi iyi oldu.
Aa.
Kıyafetlerle uyumuşuz yorgunluktan Mehmet. Deden nerede acaba?
Dur bir bakalım.
Aa, dede uyandın mı?
Alo, nerede?
Buradayım çocuklar.
Dede.
Evet uyandım çocuklar.
Aa, ben bir Arda'yla ava gideceğim ya. Ava gideceğim dedim de bir inekleri göstereyim ona. Doğayla iç içe olsun yavrucak.
Aynen.
Tamam beyler çok uzaklaşmayın.
Tamam mı? Tamam mı?
Çok uzaklaşmayın çocuklar.
Ya merak etme ya.
Tamam.
O iş bizde, gel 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 Mehmet gel. Gel oğlum, seni azıcık bir yere bırakayım da benim bir işim var, anladın? Yani babanın babanın işleri var.
Anladım anladım.
Şş, çaktırmayın şimdi gideceğiz var ya, çok güzel olacak.
Tü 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 tü. Tü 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 tü.
Şimdi oğlum gel bak, buradan böyle gidiyoruz. Oo polis bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Hmm.
Allah iyi yeriniz iyi olmuş ha.
Günaydın beyler.
Günaydın polis bey.
Günaydın.
Gel Mehmet gel oğlum gel. Al bak burası inekler. Sen şimdi ineklerle oyna oğlum. Ben geliyorum, tamam mı? Benim bir evde işim var, tamam mı?
Tamam. Tamam.
At bakayım o bütün sigaraları bana. At oğlum. Oh tamam.
Hop Arda Bey. Hop durun dur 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 dur.
Aa, ben eve gidiyorum hadi. Bir eve gidelim de abi.
Hop. Silah kullanıyorsunuz.
Çok güzel olacak. Vallahi da var ya, çok güzel olacak.
Ne silahı ya?
Bir sesler geliyor ya.
Elinizde var şu an.
Her neyse oynuyordur o.
Alabilir miyim o silahı?
İneklerle konuşuyordur o. Her neyse. Bir evimize gidelim de.
Silah verir misiniz?
Şöyle bakalım.
İneklerle konuşuyorum ya.
Tutuklanacaksınız.
Neredeydi la bizim ev?
Tutuklanacaksınız. Bak babanıza da bildireceğim.
Evimize gidelim. Ee, şuradan şöyle gidelim. Çocuk herhalde oynuyor, çok bağırıyor ya. Anlamadım ben de. Valla oyun oynuyor herhalde.
Verir misiniz silahınızı?
Valla bizim evde bulamadım ha.
Silahınızı alabilir miyim?
Çok ev olduğu için yani. Ha burada.
Evinizi gösterin lütfen. Babanızla konuşmam gerekiyor.
Şöyle baba nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsun burada baba?
İyiyim çocuğum ben burada oturuyordum. Siz ne yapıyorsunuz?
Aa, ben de çocuğu bıraktım orada ineklerle oynuyor ya.
Nerelerdeydiniz?
Benim bir iş kaç işim var, girme içeri, tamam mı? Gel bir gidelim şöyle.
Baba.
Şöyle. Of valla geldi aynı.
Tak tak tak. Tak tak tak.
Ne oldu oğlum, söyle bakayım.
Polis bey geldi.
Ee, Gürol Bey, e, oğlunuz ineklere silahla sıktı ve e, çocuğunuzun yaşı küçük olduğu için siz hapse gireceksiniz.
Yani buyurun. Lan Mehmet sen ne yaptın?
Yapmayın polis bey.
Hiçbir şey. Ben onlarla konuşuyordum.
Maalesef kanun yasası.
E konuşuyormuş, yalan mı söyleyecek çocuk?
Silahı da bende.
Hani?
Silahı da bende.
E hani senin silahın değil mi o?
Öldürdüğü ineklerin etleri... Hayır bakın. İkinci silah.
Ana. Oğlum sen benim silahımı nereden buldun Mehmet? Bu, bunu biz kaçakçılık için kullanıyorduk Mehmet. Söyledin mi lan yoksa?
Mermisi de var.
Baba şunun altında buldum. Senin değildir diye.
Oğlum ne benim değildir la, benim şeyimin altında. Allah'ım yarabbim ya. Polis ve peki kaç yıl yatacağım?
Ya sadece sadece şey ya iki, iki ay yatacaksınız.
Oo iki ay şimdi. Ulan Mehmet bütün işlerimizi yattı sizden.
Buradan lütfen Gürol Bey.
Tamam ya. Ulan Mehmet başımızı yaktın. Baba iyi bak çocuğa. Çocuğun da kafasını sıyırma ha. Zaten kendi kafan gitmiş. Allah'ım yarabbim.
Tamam çocuğum.
Tamam geliyorum polis bey ya. Allah nereye çok soktu bizi bu çocuk var ya. Bütün silahımı da almış.
Hmm.
Lütfen eşyalarınızı buraya bırakır mısınız? Girmeden önce.
Al işte ya.
Tüm eşyalarınızı.
Ya Rabbi.
Demek o da sen seninle.
Şöyle bir girelim.
Ben biraz burada gezeyim.
Tamam çocuğum. Uzaklaşma.
Gel şuraya.
Bırakmadığınız bir eşya var.
Dur, seni bir yere
Bırak.
Asansörden al.
getireceğim. Gel.
Bıraktım bıraktım hepsini polis bey. Of abi vallahi ne yapacağım ben bu hapishane şeylerinde ya.
Geliyorum.
Ulan ulan Mehmet, ulan trollcü bebek, ne yaptın bizi, nerelere soktun?
Yürü.
Gel. Aa gece oldu, gel.
Geliyorum.
Gel gidelim, eve gidelim. Hemen yatmamız gerekiyor.
Şöyle bir yatayım da şuraya.
Evet, yaratıklar çıkabilir önümüze. Hadi
Şşş.
Evet.
Arda.
Şşş.
Gir evimize.
Gürol Bey.
Oh, efendim.
Acıkmışsınızdır, buyurun.
Hani hani bakayım nerede yemek? Vallahi aç aç burada bırakıyorsunuz. Nasıl bir polissiniz siz ya, anlamadım da. Neyse.
Hey hey! Orada dur.
Lan Mehmet, Mehmet, ooo!
Orada dur.
Mehmet kurtardın mı lan beni? Ulan Mehmet.
Orada dur.
Tamam açıyorum, tamam tamam. Tamam Arda Bey açıyorum.
Aç çabuk. Çabuk aç. Çabuk.
Oh!
Çabuk.
Mehmet at.
Eşyalarını at bana.
Oh Mehmet kurtardın beni lan. Lan.
Eşyalarını at çabuk.
Olmaz, kanun namına dur.
Eşyalarını at beni.
Hayır.
Her şeyini at.
Hayır. Durmalısın.
Polis bey, atın bütün her şeyinizi.
Ölürsün. Sıkarım.
At.
Al oğlum.
Ah. Ah.
Tamam. Geçin bakayım şimdi içeri siz.
Dur.
Siz geçin içeri.
Mermi, mermili al.
Nasılmış öyle boş boş içeri insan atmak ha?
Geçin içeri.
Geçin bakayım.
Geç.
Burayı da kırıyorum.
Tamam zevkle girerim yani, benim şimdi sıkıntı yok.
Tamam siz içeride durun bakayım. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Şimdi ne yapacağız oğlum? Gidelim eve dedi.
Ama göreceksiniz bunun bedeli ağır.
Dur.
Sus lan.
Çok konuşma.
Çok pis hapis yatacaksınız ikiniz de.
Gel. Gel Mehmet gel.
Al şu mermileri al, mermileri.
Ha, aynen oğlum valla iyi kurtardın beni. Çok teşekkür ederim bak.
Bir dakika. Şuradaki sen eşyalarını al. Eşyalarını al. Eşyalarını unuttun.
Aa, aynen oğlum, eşyalarımı unuttum. Dur alıyorum. Oğlum niye peki benim silahımı aldın, onu anlatsana bir.
İlk önce onu e, tutuklayacaktım. Ben tutuklayacaktım. Ondan sonra yine kek döverken beni gördü. E, seni hapse attı işte.
Hmm, tamam.
Böyle.
Hadi gel, deden nerede peki deden?
Şurada şurada. Gel.
Aa, bir gidelim dedenin yanına ya. Vallahi var ya özledim mi? Lan Mehmet ne yapıyorsun? Deden içeride Mehmet. Allah! Lan Mehmet! Deden öldü lan.
Allah!
Deden öldü Mehmet. Her neyse arkadaşlar, videomuzdan sonraki eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bildirimler için her gün on yedi otuzda bomba gibi videolar devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun diyorum yani. Her neyse görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.